Eğer tek kişi ise arabadan çıkardı, tekeri bağladı, aşağı attı en az 10 dakika.
Abi bence bu iş en az iki kişilik bir iş. Yani arabaya taşıdın, arabadan buraya taşıdın, yetmedi ayağına bir şey bağlayıp aşağıya attın. En az bir kişi orada erketeye merketeye yatmalı. Nereden baksan iki kişilik iş abi bu.
Doğru söylüyorsun. Hadi geri dönelim bakalım toplam süre ne olacak? Takribi 17 dakika.
Biz ona 20 dakika diyelim savcım. Az değil. Ya o süre içinde biri ortadan kaybolduysa mutlaka bir gören olmuştur.
Aynen.
Hah geldi bizimki.
Öğrenelim bakalım.
Sayın savcım tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Efendim bütün kameraları tamir ettirdik. Hepsi çalışıyor. Show must go on yani.
Geç ama hiç yoktan iyidir.
Polis arkadaşlar içeride incelemeye başladı. Biz ekipçi onlara bütün desteği veriyoruz. Bir sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Geldi mi herkes? Düğüne giren çıkan herkes.
Geldiler. Ee, biraz eksiğimiz var ama çok yakında onlar da tamamlanacak ve her şey hallolacak efendim. Buyurun.
Lavabonun körüklü sifonunu alalım. Çökelmiş madde bulabiliriz.
Nedir Göksu umut var mı?
Bakıyoruz savcım inşallah.
Anladım kolay gelsin.
Sağ olun.
Gerçekten inanamıyorum ya. Yani gencecik de kızdı. Çok yazık oldu. Ben makyaj yaptım yani o kıza. Yani düşününce çok tuhaf.
Savcım, makyöz arkadaş gelinle bayağı bir vakit geçirmişler.
Yani yaklaşık odada bir buçuk iki saat beraberdik.
Var mı bize anlatabileceğin dikkatini çeken bir şey?
Var. Yani çok mutsuzdu. Ben hayatımda bu kadar mutsuz bir gelin daha görmedim.
Oturabilirsin.
Bir de her yeri mordu. Yani boynu, çenesi falan. Hmm. Nefis kapandı. Kimse anlamayacak. Hiçbir şey görünmüyor. Ama sen böyle ağlarsan e ne yapacağız her defasında tekrar sürmemiz gerekecek. Hem bugün senin en mutlu günün değil mi? Ağlama artık. Gel bakayım.
Yani kat kat kapattım ben kapatıcıyla ama bayağı hırpalanmıştı.
Peki anlattı mı? Bahsetti mi kimin yaptığından?
Soramadım. Yani senin kim dövdü diye soramazsın ki geline. Zaten dediğim gibi sürekli ağlıyordu. Pek konuşmadı benimle.
Peki sen makyaj yaparken yani odada birlikteyken hiçbiriyle gerilip tartıştılar mı?
Yok, hayır.
Odaya abisi ya da babası girdi mi?
Yani abisi kim bilmem ki ben.
Peki giren herhangi biri oldu mu hatırlıyor musun?
Annesiyle teyzesi.
Damat?
Damat da girmedi yok. Yani ben gelinleyken odaya hiçbir erkek girmedi aslında. Dediğim gibi sadece annesiyle teyzesi. Onun dışında giren çıkan olmadı.
Kaç gibi bitti işin?
Akşamüstü beş gibi ayrıldım ben. Merkezde başka bir düğün vardı da ona yetiştim makyaja. Oradan biliyorum.
Anlaşıldı tamam.
Ben gidebilir miyim?
Eren arkadaşın emniyete geçmesini sağlayalım. İfadesi dosyaya girsin.
Anlaşıldı savcım. Siz isterseniz geçin arka tarafta bir çay içip istirahat edin. Ben bir arkadaşı yönlendireyim sizi emniyete almamız gerek tamam?
Yani inşallah bulunur. Hatta yani ne olur bulunsun. Gerçekten bıktık artık kadın cinayeti haberlerinden.
Merak etmeyin.
İnşallah, inşallah. Buyurun.
Merak etmeyin.
Buyurun. Ne diyorsunuz savcım? İsmail doğru söylüyor bu durumda. Makyöz de doğruladı. Bunlar baba oğul bayağı geline girişmişler.
Artık biri mi girişmiş, birlikte mi girişmişler? Bakacağız, öğreneceğiz.